Rahman ve Rahim olan Allah'ın adıyla. Gerçekten müminler kurtuluşa ermiştir. Onlar ki namazlarında huşu içindedirler. Onlar ki boş ve yararsız şeylerden yüz çevirirler. Onlar ki zekat vazifelerini yerine getirirler. Ve onlar ki iffetlerini korurlar. Ancak eşleri ve ellerinin sahip olduğu cariyeleri hariç. Bunlarla ilişkilerinden dolayı kınanmış değillerdir. Şu halde kim bunun ötesine gitmeyi isterse işte bunlar haddi aşan kimselerdir. Yine onlar ki emanetlerine ve ahitlerine riayet ederler. Ve onlar ki namazlarını muhafaza ederler. İşte asıl onlar varislerdir. Ki Firdevs'e varis olan bu kimseler orada ebedi kalırlar. Andolsun biz insanı çamurdan, bir sülaleden süzülüp çıkarılmış çamurdan yarattık. Sonra onu emin ve sağlam bir karargahta, rahimde, nutfe, sperma haline getirdik. Sonra nutfeyi bir alaka, embriyo yarattık. Derken o alakayı bir mudga, bir çiğnem et parçası halinde yarattık. Derken o mudgayı bir takım kemik yarattık. Derken o kemiklere bir et giydirdik. Sonra onu diğer bir yaratık olarak teşekkül ettirdik. Yapıp yaratanların en güzeli olan Allah pek yücedir. Sonra siz bunun ardından muhakkak ki öleceksiniz. Sonra da siz şüphesiz kıyamet gününde tekrar diriltileceksiniz. Andolsun biz sizin üstünüzde yedi yol yarattık. Biz yaratmaktan habersiz değiliz. Gökten uygun bir ölçüde yağmur indirip onu yerde durgunlaştırdık. Bizim onu gidermeye de elbet gücümüz yeter. Böylece onun yağmurun sayesinde sizin yararınıza hurma bahçeleri ve üzüm bağları meydana getirdik ki, bunlarda sizin için birçok meyveler vardır ve siz onlardan yersiniz. Tur-i Sina'da yetişen bir ağaç da meydana getirdik ki, bu ağaç hem yağ hem de yiyenlerin ekmeğine katık edecekleri zeytin verir. Hayvanlarda da sizin için elbette ibretler vardır. Onların karınlarındakilerden size içiririz. Onlarda sizin için bir takım faydalar daha vardır. Ayrıca etlerini yersiniz. Hem onlara ve hem gemiye yüklenirsiniz. Andolsun biz Nuh'u kavmine gönderdik. Ey kavmim dedi, Allah'a kulluk edin. Ondan başka ilahınız yoktur. Hala sakınmaz mısınız?
Bunun üzerine kavminin içinden kafir kodaman topluluğu, bu dediler tıpkı sizin gibi bir beşer olmaktan başka bir şey değildir. Size üstün ve hakim olmak istiyor. Eğer Allah peygamber göndermek isteseydi muhakkak ki bir melek gönderirdi. Biz geçmişteki atalarımızdan böyle bir şey duymadık. Bu yalnızca kendisinde delilik bulunan bir kimsedir. Öyleyse bir süreye kadar ona katlanıp durumu gözetleyin bakalım. Nuh, Rabbim dedi, beni yalana çıkarmalarına karşı bana yardım et. Bunun üzerine ona şöyle vahyettik. Bizim nezaretimiz altında ve vahyimizle gemiyi yap. Bizim emrimiz gelip tandır kaynayınca her cinsten eşler halinde iki tane ve bir de içlerinden daha önce kendisi aleyhinde hüküm verilmiş olanların dışındaki aileni gemiye al. Zulmetmişler konusunda bana hiç yalvarma. Zira onlar kesinlikle boğulacaklardır. Sen yanındakilerle beraber gemiye yerleştiğinde bizi zalimler topluluğundan kurtaran Allah'a hamdolsun de. Ve de ki, Rabbim beni mübarek bir yere indir. Sen konuklatanların en hayırlısısın. Şüphesiz bunda sizin için bir takım ibretler vardır. Çünkü biz kullarımızı böyle denemişizdir. Sonra onların ardından bir başka nesil getirdik. Bunun üzerine onlar arasından kendilerine Allah'a kulluk edin. Çünkü sizin ondan başka bir ilahınız yoktur. Hala Allah'tan korkmaz mısınız mesajını ileten bir Resul gönderdik. Onun kavminden kafir olup ahirete ulaşmayı yalanlayan ve dünya hayatında kendilerine refah verdiğimiz kodaman güruh dedi ki, bu dediler sadece sizin gibi bir insandır. Sizin yediğinizden yer, sizin içtiğinizden içer. Gerçekten tıpkı kendiniz gibi bir beşere itaat ederseniz herhalde ziyan edersiniz. Size öldüğünüz, toprak ve kemik yığını haline geldiğinizde mutlak surette sizin tekrar meydana çıkarılacağınızı mı vaat ediyor? Heyhat, o size vaat edilen şey ne kadar uzak. Dünya hayatından başka gerçek yoktur. Kimimiz ölürüz, kimimiz yaşarız. Bir daha diriltilecek değiliz. Bu adam sadece Allah hakkında yalan uyduran bir kimsedir. Biz ona inanmıyoruz. O peygamber, Rabbim dedi, beni yalanlamalarına karşı bana yardımcı ol. Allah şöyle buyurdu. Pek yakında onlar pişman olacaklar. Nitekim Hak tarafından korkunç bir ses yakalayıverdi onları.
Kendilerini hemen çepeçevre kuşattık. Zalimler topluluğunun canı cehenneme. Sonra onların ardından bir başka nesil getirdik. Hiçbir ümmet ecelini ne öne alabilir ne de erteleyebilir. Sonra biz peyderpey peygamberlerimizi gönderdik. Herhangi bir ümmete peygamberlerinin geldiği her defasında onlar bu peygamberi yalanladılar. Biz de onları birbiri ardından yokluğa yuvarladık ve onları efsane yaptık. Artık iman etmeyen kavmin canı cehenneme. Sonra bir takım ayetlerimiz ve açık bir ferman ile Musa'yı ve kardeşi Harun'u gönderdik. Firavun'a ve ileri gelenlerine de gönderdik. Bunun üzerine onlar kibre kapıldılar ve ululuk taslayan zorba bir kavim oldular. Onun için biz dediler, kavimleri bize kölelik ederken bizim benzerimiz olan bu iki adama inanacak mıyız? Böylece onları yalanladılar. Bu yüzden de helak edilenlerden oldular. Andolsun biz Musa'ya belki onlar yola gelirler diye o kitabı da verdik. Meryem oğlunu ve annesini de kudretimize bir alamet kıldık. Onları yerleşmeye elverişli, sulu bir tepeye yerleştirdik. Ey peygamberler! Temiz ve helal olan şeylerden yiyin. Güzel amel ve hareketlerde bulunun. Çünkü ben sizin yaptıklarınızı bilirim. Ve işte bu sizin ümmetiniz bir tek ümmet ve ben de sizin Rabbinizim. Öyleyse benden sakının denildi. Derken insanlar kendi aralarındaki işlerini parça parça böldüler. Her grup kendinde bulunan ile sevinip böbürlendi. Sen şimdi onları bir zamana kadar gaflet ve sapıklıklarıyla baş başa bırak. Sanıyorlar mı ki onlara verdiğimiz servet ve oğullarla kendilerine faydalar sağlamak için can atıyoruz? Hayır, onlar işin farkına varamıyorlar. Rablerine olan saygıdan dolayı titreyenler, Rablerinin ayetlerine inananlar, Rablerini ortak tanımayanlar ve Rablerine dönecekleri için yapmakta oldukları işleri kalpleri titreyerek yapanlar, işte onlar iyiliklere koşuşurlar ve iyilik için yarışırlar. Biz hiç kimseyi gücünün yettiğinden başkası ile yükümlü kılmayız. Nezdimizde hakkı söyleyen bir kitap vardır ve onlar haksızlığa uğratılmazlar. Hayır, onların kalpleri bu hususta cehalet içindedir. Ayrıca onların bundan öte bir takım kötü işleri vardır ki, onlar bu işleri yapar dururlar.
Nihayet refah ve bolluk içinde olanlarını sıkıntıya uğrattığımızda bakarsın ki onlar feryadı basarlar. Boşuna feryat etmeyin bugün. Zira bizden yardım görmeyeceksiniz. Çünkü ayetlerimiz size okunurdu da buna karşı siz arkanızı dönerdiniz. Kafa tutardınız ve geceleyin hezeyanlar savururdunuz. Onlar bu sözü, Kur'an'ı hiç düşünmediler mi? Yoksa kendilerine daha önce geçmişteki atalarına gelmeyen bir şey mi geldi? Yoksa peygamberlerini tanımadılar da bu yüzden mi onu inkar ediyorlar? Yoksa onda bir delilik olduğunu mu söylüyorlar? Aksine o kendilerine hakkı getirmiştir. Halbuki onlar haktan hoşlanmamaktadırlar. Eğer hak onların kötü arzu ve isteklerine uysaydı, mutlaka gökler ve yer ile bunlarda bulunan kimseler bozulur giderdi. Hayır, biz onlara şan ve şereflerini getirdik. Fakat onlar kendi şereflerine sırt çevirirler. Resulüm, yoksa sen onlardan bir haraç mı istiyorsun? Rabbinin vergisi daha hayırlıdır. O rızık verenlerin en hayırlısıdır. Gerçek şu ki, sen onları doğru bir yola çağırıyorsun. Fakat ahirete inanmayanlarsa ısrarla yoldan çıkmaktadırlar. Eğer onlara acıyıp da içinde bulundukları sıkıntıyı giderseydik, iyice körleşerek azgınlıklarında büsbütün direnirlerdi. Andolsun biz onları sıkıntıya düşürdük de yine Rablerine boyun eğmediler. Tazarru ve niyazda da bulunmadılar. Nihayet üzerlerine azabı çok şiddetli bir kapı açtığımız zaman bir de bakarsın ki onlar orada şaşkın ve ümitsiz kalmışlardır. Halbuki sizin için o kulağı, o gözü ve o gönülleri yaratan O'dur. Ne de az şükrediyorsunuz. Ve sizi yeryüzünde yaratıp türeten O'dur. Sırf O'nun huzuruna toplanacaksınız. Ve O yaşatan ve öldürendir. Gecenin ve gündüzün değişmesi O'nun eseridir. Hala aklınızı kullanmaz mısınız? Hayır, öncekilerin söylediklerinin benzerini söylediler. Dediler ki, sahi biz ölüp de bir toprak ve kemik yığını haline gelmişken mutlaka yeniden diriltileceğiz, öyle mi? Yemin ederiz ki gerek bize gerekse daha önceki atalarımıza böyle bir vaatte bulunuldu. Fakat bu geçmiştekilerin masallarından başka bir şey değildir.
Resulüm, de ki, eğer biliyorsanız söyleyin bakalım, bu dünya ve onda bulunanlar kime aittir? Allah'a aittir diyecekler. Öyleyse siz hiç düşünüp taşınmaz mısınız de. Yedi kat göklerin Rabbi, azametli arşın Rabbi kimdir diye sor. Onlar da Allah'ındır diyecekler. Şu halde siz Allah'tan korkmaz mısınız de. Eğer biliyorsanız söyleyin. Her şeyin melekûtu, mülkiyeti ve yönetimi kendisinin elinde olan, kendisi her şeyi koruyup kollayan, fakat kendisi korunmayan, buna muhtaç olmayan kimdir diye sor. Bunlar da Allah'ındır diyecekler. Öyleyse nasıl olur da büyülenirsiniz de. Doğrusu biz onlara hakkı getirdik. Onlarsa cidden yalancıdırlar. Allah evlat edinmemiştir. Onunla beraber hiçbir ilah da yoktur. Aksi takdirde her ilah kendi yarattığını sevk ve idare eder ve bir gün mutlaka onlardan biri diğerine galip gelirdi. Allah onların yakıştırdıkları şeylerden münezzehtir. Allah gaybı da açık olanı da bilir. O müşriklerin ortak koştukları şeylerden çok yüce ve münezzehtir. Resulüm, de ki, Rabbim eğer onlara yöneltilen tehdidi, dünyevi sıkıntıyı ve uhrevi azabı mutlaka göstereceksen, bu durumda beni o zalimler topluluğunda bulundurma Rabbim. Biz onlara yönelttiğimiz tehdidi sana göstermeye elbette ki kadiriz. Sen kötülüğü en güzel bir tutumla saf. Çünkü biz onların yakıştırmakta oldukları şeyi çok iyi bilmekteyiz. Ve de ki, Rabbim şeytanların kışkırtmalarından sana sığınırım. Onların yanımda bulunmalarından da sana sığınırım. Nihayet müşriklerden birine ölüm gelip çattığında, Rabbim der, lütfen beni dünyaya geri gönder. Ta ki boşa geçirdiğim dünyada iyi iş ve hareket yapayım. Hayır, onun söylediği bu söz boş laftan ibarettir. Onların gerisinde ise yeniden dirilecekleri güne kadar süren bir berzah vardır. Sura üflendiği zaman aralarında artık ne soy sop çekişmesi kalır ne de birbirlerini soruşturacaklardır. Böylece kimlerin tartıları ağır basarsa işte asıl bunlar kurtuluşa erenlerdir. Kimlerin de tartıları hafif gelirse artık bunlar da kendilerine yazık etmişlerdir. Çünkü onlar ebedi cehennemdedirler. Orada dişleri sırıtır haldeyken ateş yüzlerini yalar. Allah Teala size ayetlerim okunurdu da siz onları yalanlardınız değil mi der.
Derler ki, Rabbimiz, azgınlığımız bizi alt etti. Biz bir sapıklar topluluğuyduk. Rabbimiz bizi buradan çıkar. Eğer bir daha ettiklerimize dönersek artık belli ki biz zalim insanlarız. Allah buyurur ki, alçaldıkça alçalın orada. Bana konuşmayın artık. Çünkü kullarımdan bir zümre, Rabbimiz biz iman ettik. Öyleyse bizi bağışla, bize merhamet et. Sen merhametlilerin en iyisisin diyorlardı. İşte siz onları alaya aldınız. Sonunda bu davranışınız size beni yad etmeyi unutturdu. Çünkü siz onlara gülüyordunuz. Bugün ben onlara sabrettiklerinin karşılığını verdim. Onlar hakikaten muradlarına erenlerdir. Allah inkarcılara yeryüzünde kaç yıl kaldınız diye sorar. Bir gün veya günün bir kısmı kadar kaldık. İşte bilenlere sor derler. Allah buyurur ki, sadece az bir süre kaldınız. Keşke siz bunu bilmiş olsaydınız. Sizi sadece boş yere yarattığımızı ve sizin hakikaten huzurumuza geri getirilmeyeceğinizi mi sandınız? Mutlak hakim ve hak olan Allah çok yücedir. Ondan başka ilah yoktur. O bereketli arşın sahibidir. Her kim Allah ile birlikte diğer bir tanrıya taparsa ki bu hususla ilgili hiçbir delili yoktur, o kimsenin hesabı ancak Rabbinin nezdindedir. Şurası muhakkak ki kafirler kurtuluşa eremezler. Resulüm, de ki, Rabbim bağışla ve merhamet et. Sen merhametlilerin en iyisisin. Sadakallahülazim.